Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Koç. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, maalesef ki retinitis pigmentosa hastalığını yaşayan bir kaderdaşımızla alakalı kendisinin deneyimlemiş olduğu bir operasyondan bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle sizden rica ediyorum, bu videoyu sonuna kadar izleyin ve bir şeyleri yapıp yapmama konusunda, özellikle mezenkimal kök hücre ve P R P yaptırıp yaptırmama konusunda karar vermenize çok büyük oranda yardımcı olacak bir video. Şimdi e, bizimle bağlantı kuracak bir kardeşimiz var. Onu arıyorum ve sesli konuşma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda Onur kardeşimiz var. Onur kardeşim merhaba, hoş geldin.
Merhaba abla, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim kardeşim. Şimdi e, kısaca kendinden bahsedebilir misin öncelikli olarak? Sonra da e, yaşadığın e, durumu, tecrübe ettiğin durumu aktarmanı isteyeceğim senden.
Tabii abla. Ee, ben Gaziantep'liyim. Ee, ismim Onur Türkan. Retinitis pigmentosa hastasıyım. Ee, yirmi dokuz yaşındayım.
Evet.
Bundan e, üç yıl önce iki bin yirmi bir Ağustos ayında e, Kayseri'ye gidip her iki gözüme de P R P yaptırdım. P R P yaptırdığımda sol gözüm yüzde kırk, sağ gözüm yüzde otuz görüyordu yaptırmadan önce.
Evet. iki bin yirmi bir yılında yaptırdın değil mi? Doğru anladım.
iki bin yirmi birin Ağustos ayında yaptırdım.
iki bin yirmi bir Ağustos ayında her iki gözüne de P R P yaptırdın.
P R P yaptırdım.
P R P yaptırdığın dönemde e, gözünün biri yüzde kırk, birisi yüzde otuz civarında görüyordu.
O zaman sol gözüm yüzde doğrudur abla, evet.
Tamam, bunu şey şöyle söyleyeceğim, böyle gidelim. Şimdi genel bir muayeneye gidip de hani P R P yap, yapalım mı dedi, yoksa sen bunu daha önceden televizyon kanallarında ya da birisi mi sana tavsiye etti? Yani bunun haberini nasıl aldın? Nasıl bir yol izledin?
Şimdi e, Kayseri'deki hekimi bana, ben Gaziantep'te bir göz doktoruna gittim. Bana burada göz doktoru Kayseri'de bir takım çalışmalar var gece körlüğüyle ilgili dedi. Google'a Kayseri gece körlüğü yazarsam bulursun dedi.
Tamam.
E, ben Google'a Kayseri gece körlüğü yazdım. E, Kayseri'deki Acıbadem Hastanesi'ne ulaştım.
Evet.
E, oraya gittim. E, orada altı yedi tane cihazdan rutin kontrolden geçtim.
Hı hı.
Sonra dedi senin gözün kök hücre tedavisine elverişli dedi. E, kök hücre yapabiliriz ama dedi bir altı ay Sağlık Bakanlığı onay sürecimiz var.
Tamam.
E, senin optik sinirlerin de çok kurumuş dedi. Sana e, öncesinde bir P R P yapalım ki o altı ay o sinir, sinirlerini canlı tutsun dedi. Bu tedavi içinde dediler ki işte durduruyor, işte yüzde beş, yüzde on artırıyor.
Evet.
Sağdan soldan duyduğum bu laflarla gittim.
Hı hı. Tamam.
E, gittim, o da o, hoca da böyle söyledi. Biz de tamam dedik yani P R P'yi yaptırdık.
Tamam.
E, yüzde kırka yüzde otuzdu gözlerim. Ve bir tane sadece iki bin yirmi birin Ağustos ayında aldım her iki göze birer tane.
Tamam.
Sonra yedi ay sonra gittim.
Tamam, tamam.
yedi ay sonra gittim. Benim sol gözüm yüzde kırktan yüzde on beşe, sağ gözüm de yüzde otuzdan yüzde beşten aşağı düşmüş görüntü.
Yani bunu, bunu sen kendin de sosyal hayatında fark ettin değil mi? Gün içerisinde, hayatın içerisinde.
Elbette, elbette ettim ama ben mesela sol gözümü kapatıp sağ gözümün yüzde beş olduğunu hani e, hiç fark etmedim. Yani zorlanıyorum. Mesela e, iş yerinde masalara, sandalyelere, işte kalemi bulamıyorum. Masaya sandalyeye çarpmaya başlamalarım sıklaşmaya başladı. Tedirgin, korkarak, sakınarak yürümeye başladım. Çünkü birine çarpacağım korkusuyla.
Evet.
Mesela dışarıdan binanın içine giriyorum. Binanın önünde asansörün bekleyen bir kişi var. Ben o orada kişi olduğunu görmüyorum. Mesela gidiyorum o kişiye çarpıyorum. Bu tarz belirtilerim çok fazla oldu.
Anladım. P R P'den sonra bu şekilde oldu.
Ee, tabii P R P'den sonra bunlar e, hani freni patlamış kamyon misali. Bayağı bir hızlandı.
Çok hızlı bir şekilde ilerlemiş. Evet, tamam. Sonrasında?
Ee, sonra işte yüzde on beşe ve yüzde beşe düştüğünü söyleyince biz dedik ya hocam nasıl olacak yani, ne yapacağız, ne edeceğiz? Hemen bize dedi zaten onay süreciniz çıktı dedi, onaylandı dedi.
Evet.
Ee, hemen en yakın tarihe ameliyat günü vereceğim dedi. on gün sonraya yani yedi Nisan iki bin yirmi iki yedi Nisan tarihine ameliyat günü verdi. Biz kalktık Antep'e geldik, tekrar on gün sonra Kayseri'ye ameliyat olmaya gittik.
Evet.
Ee, gittiğimizde her iki göze e, kök hücre yapıldı. Mezenkimal kök hücre yapıldı.
Onur kardeşim bir dakika sözünü kesiyorum ama şimdi P R P yapıldı, P R P yapıldı.
Estağfurullah.
Sen P R P'den gözünde hani zarar gördün, belki oranını bilmiyordun, hani oranını bilmiyordun ama hani sosyal hayatında bunun zararını gördüğünü fark ettin. Sonrasında tekrar muayeneye gittiğinde sana yüzde on beşe düştü, yüzde beşe düştü diye hoca mı söyledi?
Evet, o söyledi.
Tamam, o sana söyledikten sonra sana mezenkimal kök hücre yapalım dedi ya. Sen bunu yaptırma konusunda hiç tereddüde o an girdin mi?
Evet.
Hani P R P'den zarar gördüm ya mezenkimal kök hücreden de zarar görürsem acaba yaptırmasam mı diye hiç kafanda soru işareti oluştu mu o anda?
Şimdi hiç oluşmadı. Neden oluşmadı? Çünkü ben iki bin yirmi birin Ağustos ayında gittiğimde bu kök hücre tedavisini konuştuğumuzda o zaman bize dedi ki senin bu tedaviyle önceliğimiz E, hastalığının geriye gitmesini durdurmak dedi.
Hı hı.
Yani senin görünü yüzde elli, yüzde yüz artırmak değil de e, şu an burada sabit durmasını sağlamak dedi.
Stabil kalmasını sağlamak. Evet.
E, şimdi bize bunu sözünü verince biz de dedik ki ya böyle kalırsa ne ala dedik. Yani bu da iyi bir şey dedik yani.
Evet, tabii.
Böyle kalması da iyi bir şey dedik.
Tabii.
Şimdi bunu dedi. Sonra e, P R P'den sonra da yüzde on beş ve beşe düştüğünü söyledi. Biz tabii hala kafada şu var. Ben tabii o zaman sizinle ve bu bu tarz e, göz sağlığı gruplarıyla tanışmadım da o zamana kadar.
Gruplarla. Hı. Evet.
E, kök hücreye karşı hiçbir şey düşünce yok kafamda. Yani ben doktor ne dediyse onu kafama öyle almışım.
Evet.
Demişim ki en azından bunu durduracak.
İki göze de aynı anda yapıldı, öyle mi mezenkimal kök hücre?
Evet, evet her iki göze de aynı anda yapıldı.
Keşke birini.
Ee, bir gece de hastanede e, gözetim altında kaldım. Ertesi gün taburcu edildim.
Evet.
E, kırk gün sonra iki bin yirmi ikinin e, on altı Nisan tarihinde kontrole gittim. Yani kök hücreden sonraki ilk kontrole gidişim. Bu arada kök hücre yapılırken aynı anda P R P de yaptı. Yani ben ikinci P R P'mi de almış oldum.
Öyle mi?
iki bin yirmi ikinin Nisan ayında kök hücre ameliyatıyla beraber P R P'yi de ikinci kez ikinci doz almış oldum.
Hmm. Evet. Hı hı. Anladım.
Yani e, iki P R P bir kök hücre olmuş oldu. iki bin yirmi ikinin Nisan ayına kadar.
Evet. Evet.
E, Haziran ayında kırk gün sonra kontrole gittiğimde e, benim her iki göz yüzde sıfır ışık hissine düşmüş. Tabii ben zaten farkındayım, fark ettim de e, doktorda yüzde sıfır olduğunu e, hekimden de duydum yani. Hekim de söyledi Haziran ayında. E, kök hücreden sonra o solda olan yüzde on beş ve sağda olan yüzde beşten aşağı görü de korunamadı. Yani kaba taslak yedi aylık süreç içerisinde yüzde kırktan e, sol göz yüzde otuzdan sağ göz yüzde sıfıra inmesi yedi ay sürdü sadece. Tabii ben bu süreç içerisinde az önce de belirttiğim gibi işte insanlara çarpmaya başlamalarım, işte beş dakikalık yolu on beş dakikada yürüyüşüm, her gün yürüdüğüm yol beş dakika, ben on beş dakikada gitmeye başlıyorum.
Evet, evet, evet.
Ee, bu tarz belirtiler oldu.
Şimdi şey Onur kardeşim şunu soracağım.
Ee, evet.
Şimdi hoca senin gözün yüzde sıfıra indi demese de zaten sen bunu bir yerde hissettin. Hani sana dese ki yüzde beş, yüzde onlarda kaldın, sen zaten buna inanmayacaksın.
Tabii tabii bariz bir şekilde. Tabii.
Çünkü sen zaten hani gözünün durumunun kendinin de farkındasın.
Evet.
Yani bariz bir şekilde.
Hocaya Ha, hocanın yanına gittiğinde görüşünün bu kadar berbat bir durumuna duruma geldiğini anladığında hoca buna nasıl bir açıklama yaptı? Yani e, hani daha iyi olacaktın ya da daha iyi olmasan da hani stabil kalacaktın. Hani gözünde gerileme olmaması için yapılmıştı. Neden o zaman senin gözün sıfıra indi? Yüzde kırktan neden sıfıra indi? Yüzde otuzdan diğeri neden sıfıra indi o zaman?
Şimdi ben tabii görü gitti. Haziran ayında kontrole gittik. Kök hücreden sonraki ilk kontrolüm. E, ben kendisinin yüzünü göremiyorum.
Oo,
Kendisinin yüzünü, bende sadece ışık hissi var. Ailem görüyor. E, tabii biz kendisine odada şunu dedik. Yani hocam nasıl olacak dedik ya. Yani ayağımızla geldik, şu an sıfıra düştük dedik. Yani nasıl oldu bu iş dedik. Orada kendisinin yüzü bir düşmüş. Yani morali falan bozulmuş, canı sıkkınmış. Ailemin deyişine göre, ailem öyle diyor.
beter olsun.
Yani kendisinin de yüzü düştü diyor. Ee, verdiği cevap şu oldu. Yani şimdi biliyorsunuz dedi, bu genetik bir hastalık, kalıtsal bir hastalık e, ve sürekli kötüye doğru giden bir hastalık dedi.
Hı hı.
Tabii dedi, e, biz dedi e, bu tedaviyle dedi amacımız durdurmaktı dedi. Ama dedi o senin hastalığın dedi agresif seyrediyor dedi. Yani sen zor bir vakasın dedi.
Hı hı. Tabii. Tabii. Onun için mi yaptı?
Yani nasıl?
Onun için mi mezenkimal kök hücre yaptı? Sen agresif, senin genin agresifmiş madem öyle niye yapıyor?
Yani yani dedim e, peki nasıl olacak dedik yani e, tamam zor bir vaka, agresif seyrediyor. Peki ne olacak? Hani babam dedi hocam ne olacak şimdi bundan sonra falan. Dedi üç ayda bir olan kontrolü ayda bire çekeceğim, gelebilir misiniz? Ya biz de dedik tedavisi faydası olacaksa her hafta da geliriz yani sorun değil. E, ayda bire çekti ve iki ayda öyle gittim. E, her gittiğimde P R P yaptı. Amerika'dan getirdiği bir retina vitamini varmış. Onu enjekte etti.
Evet.
Retina vitaminiyle e, P R P'yi enjekte etti. Yani P R P iki ay daha gittim kök hücreden sonra iki kez daha aldım.
Hı hı.
Toplam dörde çıktı P R P alışım.
Bir de bu zaman süreci içerisinde tabii hani bunlara ekstra ödemeler de yapıyorsun değil mi?
Yani
Gidiş geliş yol paraların P R P'ye ücret verdin mi?
yani şöyle e, ameliyat onların hepsini topluca aldılar bizde. Ameliyat parası, e, ameliyattan sonra bir yıl boyunca gidiş gelişe yani orada muayene ücreti falan alınmadı. P R P'ye ücret alınmadı.
Tamam. Tamam. Ama şey mezenkimal kök hücre yaptırılırken zaten toplu bir şekilde e, hepsini aldı senden ücretini.
E, ameliyattan sonra. Tabii canım bir kök hücre yaptırılırken zaten total bir şekilde ödendi yani.
Ha, aynen aynen tamam.
E, tabii yol parası, gidiyorsun geliyorsun o kadar yol çekiyor. Antep'le Kayseri arası dört saat. Yani biz günübirlik gidip geliyorduk.
Evet
Otel parası falan vermemek için. Sonra o kadar yol masrafı şu bu. Aileyle gidip geliyorsun. Yani bir sürü çile, bir sürü eziyet, bir sürü maddi manevi zorluk.
tabii kayıp.
Yani Hem maddiyattan olduk, hem maneviyatımızdan olduk. Hem sağlığımız gitti, hem paramız gitti.
Evet. Evet.
E, iki defa daha kök hücreden sonra P R P yapıldı, gittik geldik, baktık ortada bir şey yok. Göz gitti yani, gelmiyor.
Evet.
Farklı arayışlar içerisine girdik. E, birkaç hekime daha, birkaç yerlere daha gittik. E, birkaç yerlerde daha kontrol muayene yapıldı, görüş alındı. Velhasıl kelam e, sonra e, tekrar ek ilave kök hücre için aradılar. Ben dedim ücret alıyor musunuz? Hani alıyorsanız yaptırmayacağım. Çünkü yok, bu ek ilave hücre olduğu için almayacağız dediler.
Hı hı.
Ee, onu da yaptırdım. Yine aynı yere, Kayseri'ye.
Evet. E, ne oldu sonra?
Ee, ek ilave kök hücreyi de yaptık. Yani toplamda, totalde altı P R P iki kök hücre yaptırdım. Sonuç olarak bugün yirmi dokuzuncu ayımın içerisindeyim. Ben yirmi yedi yaşında, iki bin yirmi ikinin Nisan ayındayım.
Kök hücre yaptırdın.
Görmem tamamen sıfırlandı. Işık hissine düştüm. Bugün iki bin yirmi dördün yedinci ayındayız.
Evet.
Yaklaşık yirmi dokuz ay oldu. Yani iki yıl beş ay gibi bir zamandır ben körüm.
Evet.
Görme engelliyim. Ben bu süreci böyle yaşadım.
Evet.
Böyle oldu. Ee, hani tamam, belki ben yine kör olacaktım. Belki yine görmeyecektim. Ama belki beş yıl sonra, ama belki on yıl sonra, on beş yıl sonra olacaktı.
Evet.
Bu işlemler benim sürecimi hızlandırdı.
Evet.
Yani beni belki beş yıl önceye çekti, belki on yıl önceye çekti. Bunu bilemiyoruz, bilemeyiz de.
Evet.
Ee, ama şundan eminiz, şunu çok iyi biliyoruz. Süreci çok e, bariz bir şekilde hızlandırdı.
Evet.
Yani dediğim gibi yedi ay içerisinde oldu. Benim yüzde kırktan yüzde sıfıra gelmem, ışık hissine düşmem yedi aylık bir serüven oldu yani.
Şöyle Onur, Onur kardeşim, e, şunu söylemek istiyorum sana. E, mezenkimal kök hücre ya da P R P yaptırmadan önce yüzde kırk görüyorken hani hayatın nasıldı?
Evet.
Mesela hani ne bileyim nesneleri ya da yazıları ya da işe gidiş gelişlerin, sosyal hayatın, ev içinde dışarıda hani nasıl bir hayatın vardı?
Ee, şimdi siz de iyi bilirsiniz ki yüzde kırk, yüzde otuz bunlar çok iyi oranlar.
Evet.
Yani bunlar çok güzel oranlar.
Çok iyi.
<clears throat> Ben zaten devlet memuruyum. Ben bilgisayarım var, yazışmalar yapıyorum, yazılar yazıyorum, evrak çıkarıyorum, dosya evrak takıyorum. Yani gündüz sosyal yaşantım normal, sağlıklı bir insanınki nasılsa benimki de öyleydi. Yani bilgisayar kullanmam, telefon kullanmam, yani e, Nesneleri seçmem kesinlikle hiçbir sorun yok. Ben otobüse binerim, gezerim, dolaşırım. Giderim bir kafede arkadaşlarla otururdum. Tavla oynardım ya, tavla yani.
Ya işte.
Ee, bu şekilde sadece gece aydınlatmanın yetersiz olduğu yerlerde, yani loş ışığın olduğu yerlerde e, kilitleniyordum, tıkanıyordum.
Evet.
E, ama gece de aydınlatmanın çok güzel olduğu yerlerde yine hiçbir sıkıntı yoktu.
Evet.
Yine çok rahattım.
Evet.
E, tek sorunum gece aydınlatmanın yetersiz olduğu yerlerde sıkıntı yaşıyordum. Bir de gündüz e, aşırı güneşin olduğu saatlerde e, biraz daha yavaş hareket ediyordum.
Hı hı.
Ve kalabalık yerlerde çok yavaş hareket ediyordum. Tedirgin tedirgin bir şekilde yürüyordum yani.
Evet. Evet. Yani senin alan daralman mı vardı yanlardan?
Tabii tabii yani e, boru, boru, boru deliğinden, kapı deliğinden bakar gibi.
Ha, ondan zaten birazcık karanlıkta zorlanıyor olman ondan kaynaklanıyordur muhtemelen.
Aynen. E, tabii mesela arkadaşlarım bana elini uzatırdı. Ben fark etmezdim. Çünkü adam elini sağdan ya da soldan hani yandan uzatıyor.
Hı hı.
Ben fark etmiyorum. Yani fark etmem için direkt karşımdan uzatması lazım.
Evet, çünkü görüş alanının içerisine girmiyor. Evet, evet, evet.
Yani e, fark edemiyordum yani.
Çok iyi anlıyorum.
O tarz şeyler vardı.
Hı hı. Evet, ama genel anlamıyla işine rahatlıkla gidip gelebiliyordun. Ne bileyim iş yerinde rahatlıkla çalışabiliyordun.
Şimdi ki bir araba kullanamıyordum.
Hani
Tabii ki akşam gece halı sahaya gidip bir maç yapamıyordum ama sadece bunları yapamıyordum.
evet,
Onun dışında her şeyi yapıyordum.
evet,
Yani e, arkadaş arıyordu, çık gel şuraya oturalım. Çıkıyordum, otobüse biniyordum, gidiyordum, oturuyordum. E, iş yerine gidiyordum. Dediğim gibi devlet memuruydum. Her türlü işimi yapıyordum, yazışmalarımı, evrağımı düzenliyordum.
evet,
Bilgisayarı zaten e, çok iyi kullanıyordum. Normal bilgisayar, herkesin kullandığı bir bilgisayar.
evet.
Yani e, çok iyiydi ya. Görüm çok çok iyiydi yani.
Peki, peki, peki Onur kardeşim şu anda nasıl?
Şu anki halim görü, görü olarak yüzde sıfır ışık hissine düştüm.
Yani tek başına ailenin yardımı ya da baston desteğin olmadan gidemezsin hiçbir yere tek başına.
Yani e, kesinlikle, kesinlikle. Yani zaten şu an e, bastonu da elime almaya başladım. Yani çünkü sıfır yani yüzde sıfır.
Evet.
Yani sadece gece mi gündüz mü ona ayırt edebiliyorum. Başka hiçbir şey yok. Karartı, silüet, gölge hiçbir şey yok.
Çok üzülüyorum gerçekten. Ben zaten ilk öğrendiğimde de çok üzüldüm biliyorsun.
Evet.
Onur kardeşim inanılmaz derecede çok üzüldüm. Bu arada çok ama çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abla.
Ee, çünkü en azından sen yaşadın. Hani başkalarının yaşamaması adına hani yaşadığın bu olumsuz hani durumu anlatmak da kolay değil. Hani yaşamak çok çok zor.
Anlatmak da bazen çok o günleri hatırlattığı için insana da bazen çok ağır geliyor. Ya sen gerçekten burada çok büyük bir e, sevaba giriyorsun. Çünkü en azından hani şunu biliyoruz ki on yaşındaki çocuğa da mezenkimal kök hücre yapmak istiyorlar. on sekiz yaşındaki çocuğa da yirmi, kırk, elli, altmış yaşındaki bir insana da yapmak istiyorlar. Hani bu durum durum böyleyken ben kayıtsız kalamıyorum. Sen de aynı şekilde kayıtsız kalamayanlardansın. Hani bu anlamda biz kararı e, hani bizim kaderdaşlarımıza ve onların hani çocukların ebeveynlerine bırakıyoruz. Hani böyle bir durum söz konusu. Mezenkimal kök hücre yaptırmak isteyen varsa böyle bir risk, risk de var. Böyle bir durum da yaşama ihtimaliniz var. Bu riski ve bu durumu göze alıyorsanız gidip yaptırabilirsiniz. Ama ben bunları duyduktan sonra bu riski göze alamam. Optigenetiği beklemek isterim. Okugen çalışmasını beklemek isterim. Uluslararası yapılan çalışmaları beklemek isterim diye düşünüyorsanız, paranız da varsa o paranızı oraya ayırayım diyorsanız bu bence daha mantıklı bir hareket olur. Hem sizin için hem de çocuklarınız da varsa çocuklarınız için. Bence bu şekilde değerlendirmeniz daha doğru olur. Ben böyle düşünüyorum Onur kardeşim. Sen ne düşünüyorsun peki?
E, çok doğru düşünüyorsunuz. Öncelikle e, sizinle tanıştığım için kendimi şanslı hissediyorum. Ve size bu yayın için de çok teşekkür ediyorum.
Ben de aynı şekilde.
E, şunu belirtmek istiyorum ben son olarak. Şimdi ben size kısa ve öz olarak bu süreci e, anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Ve anlatırken tüylerim diken diken oldu hala.
Evet.
E, yani içim kan ağlar diye bir söz vardır ya, o şekil oluyorum.
Evet. Evet.
E, ben şu an yirmi dokuz yaşındayım. Ben yirmi yedi yaşımda gözlerimi kaybettim. Şu an yirmi dokuz yaşındayım. İki buçuk yıl oldu.
Evet.
Ben e, şu gencecik hayatımı, yaşımın, e, ömrümün en güzel yaşlarını e, bir görme engelli olarak geçiriyorum. E, şimdi e, tabii ki e, her şey Allah'tandır ama e, bunu şunu da demeden kendime alamıyorum.
Evet.
Yani ben bu tedaviyi almasaydım, kök hücreyi almasaydım, P R P'yi yaptırmasaydım demeden de edemiyorum.
Evet. Tabii ki de doğal olarak, haklı olarak keşke o gün bir şey olsaydı da o hastaneye gitmemiş olsaydın.
Yani e,
Keşke o doktorla karşılaşmamış olsaydın.
e, kendimi bunu demeden e, alamıyorum ve e, içim çok yanıyor. Yani hala ilk iki buçuk yıl zaten henüz çok taze bir günde ve benimki hala ilk günkü gibi.
Evet.
Yani e, benim sadece tavsiyem, söyleyeceğim e, şundan ibaret olsun istiyorum. E, dediniz ya on yaşındaki çocuğa da yapıyor, altmış yaşındaki kişiye de yapıyor. Ya bu Şimdi ben denize düştüm, yılana sarıldım. Benim burada arkadaşlara, insanlara tavsiyem şu.
Evet.
E, denize düşmeyin, yılana da sarılmayın. Yani ben sizinle en büyük şanssızlığım tanışamayışım, sizi tanımamam, e, bu gruplara denk gelmeyişim, gelemeyişim.
Evet. Evet.
E, ben en çok da bunları üzülüyorum.
Evet.
Eğer ben sizi tanısaydım, bu gruplara denk gelseydim, e, yani kesinlikle bu olmazdı.
Yaptırmazdınız.
Çünkü bu grupta e, ve sizin irtibatta olduğunuz kişiler, yaşanmış gerçek kişiler.
Evet.
Yani gerçek tecrübeler var burada.
Çok, çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani seni seni dinlerken yemin ediyorum böyle belim bükük.
Senden de abla.
Sessiz çığlık derler ya, içten içe o sessiz çığlığımı atarak hani içimden geçenleri Allah biliyor.
Evet. Evet.
Yani dilime gelse söyleyebilsem keşke, o kadar yani. Çünkü senin de dediğin gibi hani yaşayan bilir, şu an senin içinde bulunduğun durumu onlar yaşamıyorlar. Şu anki senin sıkıntını ve senin ailenin seni her gördüğündeki yaşadığı ruh halini onlar bilemiyorlar. Onun için ben buradan özellikle şimdi tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Siz gözünüze mezenkimal kök hücre yaptırsanız da P R P yaptırsanız da bize ne bir faydası olacak ne de bir zararı olacak. Biz sadece burada sizin için söylüyoruz. Kaderdaşlarımız için, onların yakınları izliyor. Sizler için söylüyoruz. Bizi dinleyip dinlememek sizin tercihinize kalmış. Ama böyle bir durum var. Böyle bir durum varken de nasıl davranmanız, davranmanız gerektiğini tamamen size, size bırakıyoruz arkadaşlar. Bu videomuz da böyle bir video oldu. Bence çok da faydalı bir video oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Onur kardeşim tekrar çok teşekkür ediyorum bağlandığın için.
Ben teşekkür ederim abla, sağ olasın.
Çok sağ olasın kardeşim. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.